Edirne'de sabah saatlerinde etkili olan sis hayatı olumsuz etkiledi. Hava sıcaklığının beş derece ölçüldüğü kentte sis nedeniyle görüş mesafesi elli metreye kadar düştü. İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şubesi ekipleri yollarda önlem alırken güçlükle ilerleyen sürücüleri dikkatli olmaları konusunda uyardı. İşe gitmek için evlerinden çıkan vatandaşlar sis nedeniyle oldukça zorlandıklarını ifade ettiler.
Edirne sisler altında kaldı şu anda. Tarihi yapılarımız en başta Selimiye olmak üzere göremiyoruz. Bütün Edirne'yi sis kaplamış durumda. Karaağaç tarafından açık fotoğraflar geliyor. Yavaş yavaş şehrimizin de görüntüsü açılmaya başlar. Tarihi yapılarımız ortaya çıkmaya başlar gün içinde.
Hiç beklemiyorduk. Dün akşam yağmur yağdı. Yağmurdan sonra sisli havayı görünce hani biraz şaşırdık. Çok güzel duruyor. Tarihi eserlerin arasında hani çok farklı bir havası oldu. Uyandık, sisli havayı görünce Selimiye'yi göremedik. Selimiye'nin gölgesinde kaldık. Sisli havadan dolayı Selimiye'yi de görmez olduk.